Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugünkü videomuzda 31 Ekim Pazar günü iddaa tahminlerinde seçmiş olduğumuz güzel karşılaşmaları, yüksek oranlı karşılaşmaları ve kendimizin de oynamış olduğu ikili kombini sizlere paylaşacağız. Hem kombin paylaşacağız hem yüksek orandan kazanacağız, kazandırmaya çalışacağız. Çok güzel karşılaşmalar hazırladık. Öncelikle isterseniz dün neler paylaşmıştık, neler paylaştık onlara bir göz atalım isterseniz. Ve şunun yanında şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten şu an bu videoyu çekerken çok zor şartlar altında bu videoyu çekiyoruz. Yani bu tahminlerimizi sizlere bir ulaştıralım da artık nasıl bir şekilde ulaştıralım bunun derdine düştük. Gerçekten eğer seste, görüntü kalitesinde, ışık kalitesinde, görüntüde bir kararma varsa bunlardan affola, özür dilerim şimdiden. Çünkü gerçekten tekrar söylüyorum, çok zor şartlar altında bu videoyu çekiyorum. Eğer seste bir yankı varsa, görüntü kalitesinde bir kusur varsa bugünlük bir defalık böyle olsun. Çünkü evde değilim. Evde olmadığım için bazı şeyleri tam istediğim kadar ayarlayamıyorum, bulamıyorum. Tekrardan özür dilerim. Gerçekten bugünkü tahminleri sizlere paylaşmak istedim. Çünkü hem mantıklı, hem güzel, hem yüksek oranlı, hem kendimiz oynadık, hem kazanmak için oynuyoruz, hem de sizlere kazandırmak için bu videoyu çekiyoruz. Yoksa hani laf olsun, torba da olsun, video olsun diye değil. Öncelikle lütfen bu şartlar altında videomuza çektiğimizden dolayı ve sizlere paylaşmış olduğumuz son 2 adet kuponumuz kazandırdığından dolayı sizlerden bir beğenilerinizi istiyorum. Allah razı olsun, videolarımıza beğeni atıyorsunuz. Bizleri kırmıyorsunuz, başarımızı destekliyorsunuz, manevi olarak yanımızda oluyorsunuz. Herkesten beğeni ve yorum atanlardan herkesten Allah razı olsun. Ne muradınız versin Allah. Yani teşekkür ederim gerçekten. Bizi çok mutlu ediyorsunuz, onurlandırıyorsunuz, sevindiriyorsunuz. Tekrardan herkese teşekkür ederim. Lütfen unutan arkadaşlarımızı hatırlatmak için beğenilerinizi istiyorum demek istiyorum tekrardan. Öncelikle dün biz neler demiştik? Hızlı bir şekilde dün ağzımızdan çıkan tüm tahminleri söyleyelim. Daha sonra bugünkü hem kombinimiz, hem yüksek oranlı tahminlerimiz, hem de güzel analizlerimizi sizlere paylaşacağız. Sonra hızlı bir şekilde bu videoyu paylaşacağız. Hatay Beşiktaş, biz burada ne dedik? Hatay kazanır dedik. Bakın Hatay kazanırsa şaşırmayın dedik. Yani videolarımız orada. Biz bu karşılaşmalardaki tahminimizi gizli saklı gruplarda paylaşmadık veya gizli saklı bir yerlerde paylaşmadık. Ben bu tahminlerimi siz sevgili ve kıymetli takipçilerimize, YouTube'da videomuzu izleyen tüm insanlara, takipçilerimize, her bireye paylaştık yani. Yoksa ücretliymiş yok orada burada paylaşmadık. Herkese açık bir şekilde videomuz duruyor. İzleyin, görün, takip edin. Hatay maçında biz ne dedik? Hatay kazanır dedik. Hatay kazanırsa şaşırmayın dedik. Bir oynayan bir sürü takipçimiz var. Bizlere geri dönüş yaptılar. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Böyle yüksek oranlı kazandıkları zaman bizlere geri dönüş yaptılar. Var olsunlar, sağ olsunlar. Oradan kazandılar. Biz buradan ama KG var da gelir dedik. Maalesef ki gelmedi. Kristiansund, Tromsø, KG var dedik. Maçı 1-1'e yorumladık. Tahminimiz, karşılaşmadaki tahminimiz tuttu. Rosenborg 2.5 gol üstü dedik. 1.38, 1.40.
Geldi 2.5 gol üstü. Leverkusen Wolfsburg maçında biz dedik ki bakın arkadaşlar Wolfsburg'a 3.80 falan veriyor. Biz 3.80'den Wolfsburg'un kaybetmez bence. Kaybetmemesi lazım. Ama garanti oynamak isteyenler 0-2 çifte şans oynasın. 1.70'ten kazandı. Wolfsburg'un tek golünü aldık 1.40'tan. Millet 2.5 gol üstünü Bundesliga'da 1.40'tan oynuyor. Yani Bundesliga'da bahis oynayan 2.5 üst oynayan 1.40'tan 2.5 gol üstü oynuyor. Biz tek gole 1.40 alıyoruz. Değerlidir dedik, geldi. Elche Real Madrid maç sonucu 2 geldi. Tottenham Manchester United. Tottenham 2 tane gol yer dedik. Yani Manchester United 2 tane gol atar dedik. 2 orandan geldi. Manchester United kazanır dedik. Bunun nedenlerini, bunun analizlerini sizlere bir bir paylaştık. Birçok kişi kazandı. Yaklaşık 300-350 kişi kazanmış bu maçtan. 0-2 çifte şansla garanti oynamak isteyenler kazanabilir, oynayabilirdik. Geldi. Newcastle Chelsea maçı. Burada sizlere 1.10, 1.15 oran paylaşmadım. Ben sizlere 1.20 orandan KG var demedim. Ben sizlere buradan 1.85'ten 1.90'dan KG var dedim. Tamam, yüksek oran bir bahanemiz olmasın. Ama benim izlediğim, Newcastle bu kadar kötü olmaması lazımdı. Çok kötüydü. Aşırı derecede kötüydü. Chelsea o maçı 5-0'da kazanırdı. O maçımız gelmedi. Olabilir. Sağlık olsun. Yani önemli olan sizlere paylaşmış olduğumuz ikili kombinimizdi. İkili kombinimiz neydi? Real Madrid kazanır. Rosenborg'da 2.5 gol üstüydü. İkili kombinimiz kazandı. İsterseniz hemen karşılaşmalara geçelim. Dediğim gibi şu an seste bir sorun varsa veya ışıkta bir sorun varsa veya şu an ekranda beni izlerken bir kararma varsa tekrardan özür dilerim. Çünkü ışık yok. Işıktan faydalanamıyorum. Biraz karanlık odası bir de. Oda biraz karanlık. O yüzden bu şekilde böyle oldu. Tekrar beğenilerinizi istiyorum efendim. Lütfen bizlere manevi olarak destek verebilirsiniz. Ve katıl grubuna da bizlere katıldan da destek verebilirsiniz. Katıla gelebilirsiniz. Katılda da sizi bekliyorum. Hemen karşılaşmaya geçelim. Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü. Bu karşılaşmada sizlere şunu söylemek istiyorum. Bakın Galatasaray geçen hafta ne oldu? Beşiktaş'a yenildi 2-1. Ondan önce Çaykur Rize'yi 3-2 yendi. Çok zor bir şekilde. Cagney'in bir şekilde yarattığı bir pozisyondan 3-2 yendi. Ondan önce Konyaspor'u 1-0 yendi. Ama Konya orada 3 tane gol kaçırdı. Konya orada gerçekten hani 2-2, 3-2, 4-2'li bitecek bir maçtı. Konya çok iyi oynadı. Ondan önceki hafta Galatasaray Göztepe'yi yendi 2-1. Çok zor. Gerçekten çok zor yendi. Yani Galatasaray'a baktığımız zaman son 3-4 haftada iyi futbol oynayamıyor. Ama şunu dememiz lazım. Bu takım kötü oynuyorken bile maç kazanıyorlar. Yani biraz objektif düşünmek lazım ve her pencereden bakmak lazım. Yani bu takım evet son 3 haftadır rakipleri gerçekten Galatasaray top oynamıyor diyebiliriz. Mesela Çaykur Rize maçında o maç nasıl bir maçtı yani? Veya ne bileyim Konyaspor Galatasaray maçında herkes gördü. Galatasaray gerçekten ikinci yarı Konya'ya teslim oldu. Veya ne bileyim Galatasaray Göztepe maçında. Göztepe bu sezon en kötü takım diyebiliriz. Onları bile zor 2-1 yendi. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani demek istediğim şu. Galatasaray kötü oynuyorken bile maç kazanıyor. Yani diyebiliyoruz ya bu takım bak bir şekilde kazanır diyebiliyoruz. Ama şu da var, yani her takım her maçta kötü oynayacak diye bir şey yok. Bir bakarsınız Galatasaray bu maçta çok güzel futbol oynar. Geçmiş maçları unutturur. Ben burada Galatasaray'ın kesinlikle bir galibiyet bekliyorum. Aklımdaki skor 2-0 veya 2-1 Galatasaray kazanır. Rakipleri puan kaybetmişken, Fenerbahçe kaybetmişken, Beşiktaş puan kaybetmişken Galatasaray'ın kendi sahasında bence puan kaybetme kredisinin olmadığı haftalar yaşıyoruz. Ben burada Galatasaray'dan hani kesinlikle mutlaka bir galibiyet bekliyorum. Aklımdaki skor 2-0. 1 ve 4.5 gol altı alınabilir. 1 ve 1.5 gol üstü de alınabilir. Ama ben dediğim gibi burada 1-0'lık bir maç beklemiyorum. Galatasaray kendi sahasında çok baskılı oynuyor. Çok önde oynuyor. Burada ben maçı 0-0 bitebileceğini düşünmüyorum. 1-0 bitebileceğini düşünmüyorum. Galatasaray kazanır ve 1.5 gol üstü alınabilir bence. 1 ve 1.5 gol üstü değerlidir, kıymetlidir. Galatasaray'ın galibiyeti değerlidir, oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi 1 oynamayalım. 1 oran biraz düşük. Burada 1 ve 1.5 gol üstü alabiliriz, değerlendirebiliriz, oynayabiliriz. Hemen isterseniz bir diğer karşılaşmaya geçelim. Bir diğer karşılaşmamız Inter Udinese karşılaşması. Bu karşılaşmada ise arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Inter geçen hafta Empoli karşılaşmasında izledik. Yani Inter nasıl 2-0 yendi ama o maçta 5 tane net pozisyon kaçırdı. O maç 5-0'da da bitebilirdi. 4-1, 4, 5-0, 5-1'de bitebilirdi. Yani demek istediğim Inter bu oyunuyla, oynamış olduğu oyunla gerçekten bizlere her maç 2.5 gol üstü oynamaya ittiriyor. Ben bu karşılaşmada beklediğim tek skor açıkçası sürprizle bekliyorum. İlk yarı 2 maç sonucu 1. Böyle hani ilk yarı Udinese öne geçer. İkinci yarı Inter 3-1 yapar kazanır. 2'den 1 ben deneyeceğim. 3 TL, 5 TL, 10 TL. Ama çok tabii çok zor yani bunu tutturmak, kazanmak. Aklımdaki skor Inter 3-1, 4-1 kazanır. 2.5 gol üstünde 1 oynamanızı öneriyorum. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Çünkü Inter gerçekten son haftalarda yani iki tane zaten kafadan atıyor. Bir de kaçırdıkları, girmiş oldukları pozisyon, net pozisyon sayısı bir hayli fazla. Zaten onları bir gole çevirse 4-5'leri bulur. O yüzden ben burada Inter'den hani en kötü bir Inter'den buradan 2 gol bekliyorum. Ama dediğim gibi burada ben 3-1, 4-1'leri arıyorum. 3-4-1'leri bulmak istiyorum. Görmek istiyorum. O yüzden bu maçta 2.5 gol üstünde bir bahsini sizlere paylaşmak istiyorum. Bir diğer karşılaşmaya geçelim isterseniz.
<clears throat> Sassuolo Empoli karşılaşması. Bu karşılaşmada ise arkadaşlar ben günün kuponuna aldığım bir karşılaşma. Ben burada Sassuolo'dan, yani şu an futbol piyasasında, yani dünyada, yani tüm dünyada bahis sitelerinde beklenen tahmin, beklenti 3-2 Empoli kazanır. Pardon, 3-2 Sassuolo kazanır. Yani bu maçta 5 gol bekleniyor. Sassuolo'dan 3, Empoli'den 2 gol bekleniyor. Ben bu karşılaşmada 2.5 üstleri, 3.5 üstleri tabii ki değerlendirilebilir. Ama ben burada sizlere paylaşacağım. Kendim de oynayacağım. Kendimizin de değerlendireceği kombine bu karşılaşmayı KG var alacağız. Yani bu maçta ben KG var bekliyorum. Çünkü Empoli'nin deplasmanlarda oynadığı futbol, Sassuolo'nun içeride oynamış olduğu diziliş, oynadığı futbol, futbol anlayışı bu karşılaşmada bizlere goller vaat ediyor. Ben bu karşılaşmada sizlere KG var almanızı öneriyorum ve kendimizin de sizlerin de çıkarmış olduğumuz kombine karşılıklı gol vardır. Kombinimize aldığımız tek maç şu anlık KG var Sassuolo karşılaşmasıdır. Hemen isterseniz bir diğer karşılaşmaya geçelim. Atletico Madrid Real Betis karşılaşması. Burada da şu var arkadaşlar. Atletico Madrid bildiğimiz gibi böyle hani bir tane bulup da kapanan bir takım değil artık. Geçen sezonları kabuk değişen bir Atletico Madrid var. Önceden Atletico Madrid nasıldı? Nasıl beynimize kazınmıştı? 1-0 attıktan sonra 1-0 koruyan, sakin, kontrollü, sabırlı oynayan, 2'yi aramak istemeyen, katı defansa sahip olan bir Atletico Madrid vardı yıllardır. Bunu bu şekilde izliyorduk. Ama bu sezon kabuk değişimini yaşadığını görüyoruz. Bir attıktan sonra 2'yi arıyor. 2'yi attıktan sonra 3'ü arıyor. Mesela Liverpool'la oynuyor. Liverpool'a kafa tutuyor. Yani gerçekten birçok karşılaşmada artık kabuk değiştiğini görebiliyoruz. Atletico Madrid'in daha ofansif oynadığını, rakip kaleye daha çok gittiğini görebiliyoruz. Ben bu karşılaşmada şunu söylemek istiyorum. Benim burada beklentim en kötü Atletico Madrid, hani katı defans olan, hani bildiğimiz Atletico Madrid olsa bile Real Betis'e zaten bir tane gol atabiliyor. Bir tane gol atıyor yani. Ama bu faktörleri de ele aldığımız zaman Atletico Madrid'in Real Betis'e iki tane gol atmasını bekliyorum. Çünkü Real Betis'in de son iki maçını izledim açıkçası. Rakip kalelerine, yani rakip takıma çok net pozisyon veriyorlar. Mesela Osasuna maçı vardı. Geçen haftaki karşılaşmaları vardı. Vallecano ile oynamış oldukları maç vardı. Yani rakiplerine 3 tane, 4 tane, 2 tane net pozisyon veriyorlar. Zaten Atletico Madrid kafadan, hani banko tırnak içerisinde Atletico Madrid'in burada bir golü bankodur. Bu futbol anlayışına, bu kabuk değişimini ele aldığımız zaman, Real Betis'in defansını ele aldığımız zaman burada Atletico Madrid'in 2 gol atması çok işten bile değil. Yani burada 2 tane gol gelebilir. Zaten bir tane Atletico Madrid atacaktır. 2'yi de atmasını bekliyorum ve kuponumuza da aldığımız, tekrar söylüyorum, kuponumuza da aldığımız Atletico Madrid Real Betis karşılaşması 1.5 Ev 1.5 gol üstü 1.60'tan. Ben sizlere burada 1 demiyorum, 2 demiyorum, üst demiyorum. Ben burada diyorum ki sizlere Atletico Madrid bu maçta 2 tane gol atar. Tahminimiz budur. Empoli karşılaşması KG var. Atletico Madrid karşılaşması takım golü ev 1.5 üsttür. Yani ev burada 2 tane gol attığı zaman tahminimiz kazanıyor. İkili kombinimiz bu şekildedir. İkili kombinimizin oranı 2.50, 2.60 gibi gerçekten kıymetli, güzel, değerlendirilir, mantıklı, benim oynadığım, sizlere önerdiğim bir kupondur, kombindir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bizim çıkarmış olduğumuz ikili kombinimiz bu yöndedir arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmaya geçelim isterseniz. Alanyaspor Göztepe karşılaşması. Bu karşılaşmada ise şunu söylemek istiyorum. Göztepe deplasmanlarda daha rahat oynuyor. Daha hani ofansif oynuyor. Daha rakibini üstüne saldıran bir takım oluyor. Alanyaspor da zaten kendi evinde açık oynuyor. Yani açıktan kastım Emre Akbaba gibi birçok futbolcusu böyle ofans oynayan futbolcuları, sağ bekleri, sol beklerini teknik direktör Bülent Uygun rahat bırakmış. Yani orada gezinsinler. Ona o şekilde o görevleri vermişler. O futbolcuları biraz rahat bırakmışlar. Onlar orada gezici bir şekilde oynuyorlar. Ben bu karşılaşmada Göztepe'den gol bekliyorum. Alanya'dan da gol bekliyorum. Hani bu karşılaşma çok sağlam karşılaşma değil açıkçası. Hani birinci kuponlara, ana kuponlara eklenmeyecek bir karşılaşma. Ama bu karşılaşmada ise hani 2.5 gol üstü gelebilir bence. Göztepe'nin de katkılarını bekliyorum. Göztepe'nin de bir gol atmasını bekliyorum. Alanyaspor zaten kendi sahasında gol atar zaten. Hani KG var demeyeceğim. Yani iki takımın golleriyle 2.5 gol üstüne gidebileceğini beklediğim bir karşılaşma. Ama dediğim gibi bu karşılaşma ana kupon dediğimiz birinci kupon, en çok güvendiğimiz kale kuponu dediğimiz kupona alınmayacak bir karşılaşmadır. 2.5 gol üstünün oranı da 1.50. Bir diğer karşılaşmaya geçelim. Kopenhag Vejle karşılaşması. Kopenhag karşılaşmasında ise Midtjylland'ın 6 puan gerisine düşmüşler. Ben bu karşılaşmada ilk yarıdan tempolu bir oyun bekliyorum. Kopenhag'ın ilk yarıdan öne geçmesini bekliyorum. İlk yarıdan eğer hani çok düşük bir oran, bunu hani önermek istemedim ama belki oynamak isteyenler olur diye paylaşmak istedim. Kopenhag Vejle karşılaşmasında ilk yarıdan tempoyu yükselteceğini, ilk yarıdan gol çıkabileceğini düşünüyorum. İlk yarı 0.5 gol üstü alabilirsiniz diyorum ve oran düşük, fazla da anlatmaya gerek yok diyorum. Bu karşılaşmayı da bu şekilde seçtik. Bir diğer karşılaşmamıza geçelim. Karlsruhe Paderborn karşılaşması Almanya Ligi'nden. Bu karşılaşmada ise bakın şunu söyleyeyim sizlere. <clears throat> Burada Paderborn'dan 2 gol bekleniyor. Yani bu maçta 2-2'ler, 3-3'ler, 3-1'ler, 3-2'ler bekleniyor. Ben burada sizlere karşılıklı gol var demeyeceğim. Karşılıklı gol varın oranı zaten çok düşük. Burada baktığınız zaman Yani bu karşılaşmada zaten Karlsruhe'den gol bekleniyor arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada sizlere karşılıklı gol var, ne bileyim alt üst paylaşmak istemiyorum. Gerçekten yüksek orandan ben bu karşılaşmada Paderborn'un tek başına 2 gol bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü deplasmanda Paderborn özellikle çok performansı çok mükemmel diyebiliriz. Çünkü zaten deplasmanlarda en çok gol toplayan, en çok puan toplayan, en çok gol atan takım. Ben zaten deplasmanlara baktığımız zaman 4-3-3 oynayan bir takım. Ben bu karşılaşmada Paderborn'dan 2 gol bekliyorum. 1.70 orandan Paderborn 2 gol atar. Tekrar söylüyorum. Ben sizlere burada 1.30'dan 1.25'ten KG var demiyorum. 2.5 gol üstü demiyorum. Burada Paderborn deplasman 1.5 gol üstü açılmış. Burada sizlere deplasman 1.5 gol bahsini önermek istiyorum. Çünkü burada Paderborn oyun anlayışından defans, deplasmanlarda oynadığı futbola ele aldığım zaman, deplasmanlarda almış olduğu skorlara baktığımız zaman ve son 2 haftada puan kaybettiğini de ele aldığımız zaman bu karşılaşmada bir çıkış olabileceğini bekliyoruz. Zaten Paderborn'un bu karşılaşmada bir golü tabiri caizse banko, hani banko demeyelim de hani banko kelimesini sevmiyoruz biz. Futbolda banko diye bir şey yoktur. Ama Paderborn'un bu maçta bir gol atması zaten çok büyük olası, çok büyük bir beklenti, çok büyük bir olma ihtimali var. Biz zaten diyoruz ki biri zaten atacaktır, 2'yi de atması lazım. 2'yi atacaktır bu ofans gücüyle, bu performansla 2'yi atar. Deplasman 1.5 gol üstünü sizlere paylaşıyoruz arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Norwich Leeds karşılaşması. Bu karşılaşmada ise sevgili Atistik TV oyla görüştük. Atilla Arda Boğra'yla görüştük. Biraz konuştuk. Bu maç hakkında böyle hani biraz analiz yaptık. Açıkçası bu maçı paylaşmayacaktım da hani ne olur ne olmaz diye bir paylaşayım. Ama bu karşılaşma ayrı bir kuponlara eklenebilir, alınabilir. Ana kupona değil de 5-10 liralık 3. 4. kuponlarınızı alabilirsiniz. Bu karşılaşmada ise Norwich'in biz burada baktığınız zaman sadece bu İngiltere Ligi'nde 2 gol attığını görebiliyoruz. Sadece 2 gol atmış İngiltere Ligi'nde, Premier Ligi'nde. Yani hiç bir bakan adam, hiç bir iddiadan anlamayan adam ya da hiç bakmayan adam bültene baktığı zaman, puan sıralamasına baktığı zaman Norwich'in bu sezon sadece 2 gol attığını gören adam hemen Leeds United'da oynar. Deplasman maç sonucu 2, ne bileyim deplasman kazanır gibi oynar. Ama bunun böyle olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. 2 gol atmışlar, evet kabul ediyorum. Ligde 2 gol atmışlar. Ama ben bu karşılaşmada sizlere Norwich'in artık kendi sahasında gol atmasını bekliyorum. Kendi sahasında 5 maçtır gol atmıyorlar. Norwich'in futbol kulübünün tarihinde öyle bir şey yok. Yani tekrar söylüyorum, burası çok çok önemli. Norwich 5 maçtır kendi sahasında gol atmıyor.
Norwich'in öyle bir şey yok. Öyle bir başarısızlığı yok hiçbir zaman. 5 maç üst üste gol atmasızlığı yok kendi sahasında. Bu maçta gol atacağını bekliyorum. Tekrar söylüyorum. Şu an bu Norwich 2 gol atmış. Hiç anlamayan adam, lan bu adam zaten 2 gol atmış. Ne alalım karşılıklı gol var. Hemen yapıştır. Leeds United'a der. Leeds United oynar. Ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Leeds zaten atar. Norwich de atar. Bu maçın KG var olabilme ihtimalini biraz tartıştık Artistik TV ile. Bu maçı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben bu maçta KG varı değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar karşılaşmalarımız bu yöndeydi. Lütfen görüntü kalitesinde bir bozukluk varsa, ses kalitesinde bir düşük varsa tekrardan özür dilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bir sonraki videoya görüşürüz.